Binance borsası güvenli mi? Gelin hep birlikte Binance'de güvenliğin perde arkasına bakalım. Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kripto paralarda güvenliğimizi nasıl sağlayabiliriz? Bu konu hakkında konuşacağız. Kripto paralarda güvenlik deyince hemen geçmeyin arkadaşlar. Çünkü kripto paralarda çok para kaybetmiş olabilirsiniz. Aldığınız coinler çok fazla değer kaybetmiş olabilir. Ama elde kalan coinlerinizi bile bu güvenlik kurallarına uymazsanız kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman bütün videolarımızda bu konuya çok dikkat çekmek istiyoruz. Kriptolarda güvenliğimizi sağlamak, kullandığımız Binance gibi borsalarda güvenli araçları kullanmak bizler için çok önemli. Şu andaki kripto ortamıyla ilk yıllardaki kripto ortamı aynı değil arkadaşlar. Binlerce yeni proje piyasaya girdi ve kripto paralardaki kişiler gerçekten teknoloji bakımından üst düzey olan kişiler. Bu üst düzey kişiler bizleri istedikleri gibi dolandırabiliyorlar maalesef. Binance'in de bunun için çok güzel araçları var. Bugün bu videoda bunları inceleyeceğiz. Ayrıca şu anda kripto sektöründe zaten piyasa kötü durumda arkadaşlar. Bununla birlikte Web üç şirketleri bildiğiniz gibi çok güzel bir giriş yaptı piyasaya ve bu girişle birlikte bütün kullanıcılar kimliklerini, I D'lerini açık bir şekilde sanal dünyaya yüklediler. Ve bunun karşılığında tabii ki bir hizmet bekliyorlar. Tabii bu hizmetlerin ne kadar güvenilir ve şeffaf olduğu da henüz belli değil arkadaşlar. Bu yüzden Binance borsasındaki bu istikrarlı ve halihazırda çalışır durumda olan araçlarla birlikte kendi güvenliğimizi kendimiz sağlayabiliriz. Kısaca bu videomuzun konusu güvenlik arkadaşlar. Bu videoya başlamadan önce lütfen Coin Mühendisi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi başlayalım. Öncelikle Binance borsası bizler için çok güzel bir blog hazırlamış. Bizleri yedi yirmi dört nasıl koruduğunu şeffaf bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. Ve bu anlatımın yanı sıra da bizi Binance borsası arka planda, yani perde arkasında nasıl koruduğundan bahsediyor. Binance'in arka planda bizi korunmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi K Y C arkadaşlar, yani kimlik doğrulama sistemi. Bu kimlik doğrulama sistemiyle Binance müşterisini tam olarak tanıyabiliyor. Müşterisini tam olarak tanıdığında da en azından Binance'ı kimse dolandıramıyor bu durumda. Bu da nasıl olabilir? İşte benim bir hesabım var. Benim hesabım başka birisi bu şekilde açamıyor. Bu şekilde açamadıkları için, benim hesabıma ulaşamadıkları için veya benim hesabıma ulaşsa bile o kişi ben olmadığı için arkadaşlar, benim kendi yüz hatlarım, kendime göre bir kimlik olduğu için bir şekilde kandıramıyorlar arkadaşlar. Binance bu sisteminin arka planda efektif bir şekilde çalıştığını, bu tarz ataklar aldığını ve bunun kimlik tanıma yöntemiyle birlikte bizim oraya selfie'lerimizi yüklüyoruz bildiğiniz gibi, kimlik doğrulamalarımız için kimlik yüklüyoruz. Bunların çalıştığını ve bu şekilde bizleri koruduğunu söylüyor. Ayrıca yine şöyle bir güzel bir özellik var. Mesela normal olarak borsayı şu anda giriyorum arkadaşlar. Telefonumdan kullanıyorum. Bakıyorum portföyüm şu kadar olmuş, bu kadar olmuş diye. Bu herhangi bir risk içermiyor. Giriyorum, ne kadar olmuş diye bakıyorum veya bir tane coin alıyorum. Dolarım var mesela, dolarla bir coin alıyorum veya herhangi bir coin'imi satıyorum.
Bu çok risk içermeyen normal bir işlem. Bu işlemi yaptığım için benden herhangi bir şifre istemiyor. Bunu zaten hesabım açık olduğu için direkt yapabiliyorum arkadaşlar. Ama eğer Binance içerisinde mesela varsayıyorum ki bir para çekmek istiyorsun ve para çekmek istediğinde tabii ki borsa otomatik olarak ne yapıyor? Bu riskli bir işlem diyor. Para çekmek için senden ayrıyeten mailine kod gönderiyor. Telefon numarana S M S gönderiyor. Varsa Google Authenticator kullanıyorsan oradaki sürekli bir on beş saniyedeki üretilen kodunu soruyor arkadaşlar. Bu çok aşamalı doğrulama sistemini eğer kullanmıyorsanız mutlaka geçmenizi tavsiye ediyorum. Kendi hesabınızı korumak için çok güzel bir yöntem bu arkadaşlar. Yine ayrıyeten arka planda çalışan bir yapay zeka sistemiyle birlikte yaptığımız hareketleri bir yapay zeka sistemi mi yapıyor yoksa bir kullanıcı mı yapıyor? Bunu bile tespit edebiliyor arkadaşlar. Mesela elinizdeki telefonunuz bir şekilde çalındı veya bir şey oldu. Binance hesabınızı kullanabiliyorlar. İşte gelen S M S doğrulama, mail doğrulama telefonunuzda açık olduğu için bunu algılayabiliyorlar. Buradaki yapay zeka sistemiyle birlikte arkadaşlar yine bunun da önüne geçmiş bulunmaktalar. Bunu yapay zeka sistemi şüpheli bir hareket olarak algılayabilip hemen hesabınızı durdurabiliyor. Bütün işlemleri durdurabiliyor. Yine bir başka özelliğimiz ise karanlık ağ gözetimi. Ben buna gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar. Binance herhangi bir şekilde dolandırılmış eğer bir hesap varsa bunu karanlık ağ gözetimiyle birlikte yapabilip ve bütün bilgileri emniyet teşkilatı ile birlikte paylaşıp devamında parayı alan kişilerden alıp tekrardan kullanıcılara aktarabildiğini söylemiş. Buna ben zaten çok şaşırmıştım. Evet, son maddemiz ise çalışanların eğitimi. Binance yine bu kendi korunma sistemindeki en önemli etkenlerinden bir tanesinin çalışanların eğitimini olduğunu söylüyor. Ve yine bu çalışanlarının rutin olarak eğitimlerini aldığını bizlere belirtmiş arkadaşlar. Ne kadar iyi bir hacker olursan ol, ne kadar eğitimli bir insan olursan ol arkadaşlar, size gelen herhangi bir linkte bir oltalamaya düştüyseniz yine her şeyinizi kaybedebiliyorsunuz. Bu yüzden sürekli rutin bir şekilde eğitimler almanız gerekiyor. Sürekli bir atak halinde miyim diye düşünmeniz gerekebiliyor arkadaşlar. Bunu gerçekten sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Binance'ın kendi içerisinde kendini nasıl koruduğunu anladık, çözdük şu anda perde arkasını. Şimdi gelelim biz kullanıcılar Binance borsasında kendimizi nasıl daha güvenli bir hale getirebiliriz? Nasıl Binance borsasında hesabımız böyle çok yüksek güvenlikte olabilir? Hesabımızı nasıl çalınamaz bir duruma getirebiliriz? Ona değinelim arkadaşlar. Öncelikle birinci maddemiz Google Authenticator. Bu gerçekten çok çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Google Authenticator benim de telefonumda var ve Binance borsasını da bu Google Authenticator'a bağladım arkadaşlar. Google Authenticator'da bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli anlık olarak yeni kodlar üretiyor. Her kod ürettiğinde Binance'e o kodu girmeniz gerekiyor. Yani Binance hesabınızı korumak için üst seviye bir koruma yapmış oluyorsunuz. Bu Google Authenticator'ı Binance borsasına ekleme videomuzda hemen kanalımızda mevcut. Dilerseniz o videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli anlık üretilen kodla birlikte hesabınızdan bir para çekilmek istediğinizde bu kodu sorabiliyor. Yani hesabınız çalınsa bile bu kod olmadığı için paralarınız çalınamıyor mesela. Bu tarz sizi koruyabiliyor arkadaşlar. İkinci olarak oltalama engelleme modu var. Bu mod ne? Sizin de mailinize Binance tarafından gönderildiğini söyleyen saçma sapan mailler gelebiliyor Gelebiliyordur. Mesela işte Binance borsasına bu linke tıklayarak bin dolar yatırmanız gerekiyor gibi saçma sapan mailler dolaşıyor ortalıkta arkadaşlar. Bu maillere sakınlıkla sakınlıkla düşmeyin. Bu oltaya gelmeyin arkadaşlar. Bu oltanın mailleriyle birlikte para kaybeden insanlar olabiliyor. Bundan korunmanın yolu ise size Binance bir kod söylüyor arkadaşlar. Ve sadece o kodla gelen maillere itimat etmenizi söylüyor. Yine bunu da aktif halde kullanabilirsiniz dilerseniz. Üçüncü olarak Binance doğrulama demişiz. Bunu zaten direkt yapmamız gerektiği için çok fazla üzerine düşmeyeceğim arkadaşlar. Binance borsasında e-postamızı doğruluyoruz, mailimizi doğruluyoruz. Devamında dilerseniz WeChat kimliğinizi veya Twitter hesaplarınızı veya Telegram'ınızı bile Binance borsası üzerinden doğrulayabilirsiniz arkadaşlar. Yine dördüncü özellik ise bu da benim için gerçekten güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Belirli kripto paralar için güvenilir çekim adresleri ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güvenilir çekim adresinden başka bir yere para çekilemiyor mesela. Nasıl diyelim bunu? Ee, mesela diyelim benim Ethereum'um var. Ethereum çekmek istediğinde sana E R C yirmi adresi soruyor. O E R C yirmi adresi de benim MetaMask adresim olsun arkadaşlar. Ben o MetaMask adresimi Binance borsama ekliyorum. Benim MetaMask adresimden hiçbir yere benim Binance borsamdan Ethereum çekilemiyor arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir özellik. Dileyen arkadaşlarımız bunu da kullanabilir. Umarım siz de herkese Ethereum atmıyorsunuzdur. Böyle belirli bir iki tane adres vardır Ethereum attığınız. Bu özelliği de aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki beş tane özellikle birlikte bizler de kendi Binance hesabımızı çok güvenli bir hale getirebiliriz. Neden sürekli güvenilir hale getirme diyorum arkadaşlar? Çünkü gerçekten bizim Instagram'da, Telegram'da D M kutularımız sürekli dolandırıcılık mesajları da dolu arkadaşlar. Üzücü bir haber bu ama maalesef hala bazı arkadaşlarımız paralarını kaybedebiliyor. Kriptoda güvenlik çok önemli bir unsur arkadaşlar. Ve para kaybetmelerinin sebebi maalesef borsalar değil, kullanıcıların kendi yaptığı hatalar oluyor daha çok. Ve bu yüzden de Binance bizzat kullanıcıları için nasıl daha güvenilir hale getirebileceklerini kendi bloglarında açıklamışlar. Bize de bunu arkadaşlar bütün takipçilerimize duyurmak, sizlerle paylaşmak düşüyor. Çünkü gelen mesajlara gerçekten çok fazla üzülüyoruz. Ya maalesef o mesajları sizlere gösteremiyoruz ama siz de görseniz çok çok üzülürsünüz arkadaşlar. Bu yüzden güvenliğimize çok dikkat edelim. Ertelemeyelim. Bir gün sizlerin de başına gelebilir. Buradaki belirttiğimiz beş tane özelliği lütfen kullanın. Ve bu beş tane özellikten farklı daha yeni özellikler gelirse ki blockchain sektöründe, kripto sektöründe daha yeni özelliklerin de gelmesi gerekiyor. Yüksek standartlara uyum sağlamaya her zaman özen gösterin. Ve hatta sadece kendi hesaplarınız için değil, bunu arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, ailenizdeki kişilere de bu önlemleri almanızı lütfen tavsiye edin. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen bu tarz bilgi içerik videolar için Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimler açmayı, bu videoda like etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.